Merhaba arkadaşlar, TeamDeatmach şeyindeyiz. Mineplex serverındayız. İsterseniz artık premium serverlarda oynayabiliriz. Mevcut.
Baltaya sağ tıklanıyor.
Oo, bu Cobweb ne işe yarıyor? Cobweb.
Aha attım sana. Atılıyor.
Adam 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 adam. Aa, ben de tuttum içine. Aha.
Allah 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 Allah. Lan ben de sinek vurdum.
Oy. Hadi dövdük adamı. Helal lan.
Oha aldım.
İkimiz de aldık, süper.
Helal.
Adamı sen attın, ben tuttum. Sonra içine bir daha ben attım, ikimizi de tuttum. Dur, ikimiz savaşsın.
Adamları içeri hapsettim.
Ben bekliyorum. Gelsin içeri, yine atacağım.
Aldık. GG.
İçeri koydum. Ne, bu oyun kolay oldu zaten. Bir tane daha girelim.
Aynen. Direkt mavi takım acı.
Aynen, direkt bu. Şu an durdurdum videoyu. Dur.